Herkese merhaba, ben Dahi Ders Evi'nden Türkçe Öğretmeni Gülşah. Biliyorsunuz ki L G S'ye az bir zaman kala Dahi Eğitim Kurumu olarak neler yapıyoruz, neler başarıyoruz, neler başardık bu konuda sizleri bugün bilgilendirmek istiyorum. Bu konu sekizinci sınıf öğrencilerimizi ve velilerimizi yakından ilgilendirmekte. Çünkü L G S çok çok önemli bir maratonu barındıran bir alan. Dolayısıyla bu süreci işbirliği halinde halletmeye devam edersek sonucu sağlıklı bir şekilde görmeye devam edeceğiz. Peki Dahi ailesi olarak neler yapıyoruz, neler başarıyoruz, bunlara bakalım. Bizler öncelikle çocuklarımız sekizinci sınıfa geçtikten sonra hemen onların seviyelerini belirleyebilecek bir sınav yapıyoruz. Seviyelerini belirledikten sonra seviyelerine uygun sınıflara yerleştiriyoruz. Akabinde paragraf dersleri, sözel mantık, sayısal mantık dersleri vermeye başlıyoruz. Daha sonra kendi danışmanlığımızda olan sınıflarımızda öğrencilerimizi bireysel olarak tanıyıp analizlerini sağlayıp haftalık rehberlik derslerimizde onlara uygun soru seans kağıtları veriyoruz. Soru seans kağıtları üzerinden çocuklarımızın çalışmalarını takip ederek eksikliklerini görüp o eksikliklere yönelik velilerimizi de bilgilendirerek çalışmalarımıza devam ediyoruz. Kurumumuz tarafından yapılan denemeler haricinde okullarda da yapılan denemelere analizlerimize katarak çocuklarımızın gelişimlerini böylelikle yakından takip etmiş oluyoruz. Evet, sizler de hedeflerinize ulaşmak istiyorsanız, bulunduğunuz konumu daha da yükseltmek istiyorsanız siz de Dahi ailesine katılın derim. Sevgiler.